Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Haydi Konuşalım oyununu oynayacağız.
Konuşalım. Biz kartlarını şöyle dizdik arkadaşlar.
Aile oyunlarımızdan.
Biz bunu BİM'den aldık. Haydi Konuşalım.
Evet.
Ailecek oynanabilecek çok güzel bir oyun.
Kutu oyunu.
6 yaş ve üzeri ve 13 yaş ve üzeri olmak üzere iki kutudan oluşuyor.
Evet. Kartımız burada.
Şimdi bizim kızımız 10 yaşında olduğu için biz 6 artıyı aldık. Çok beğendik.
Evet.
Herkesin tanıması için de paylaşmak istedik videosunu. Öncelikle Karya'cığım sen oku oyunun kurallarını.
Nasıl oynanır? Kartların resimli kısmı üste gelecek şekilde ortaya dizilir ve kaç kişi oynayacaksa aralarından en küçük olan başlar.
Dizilir.
Ben başlayacağım.
Evet, burada en küçük olan ilk önce kartı seçiyor.
Ondan sonra ise diğerleri konuşulanı şey yapabiliyormuş.
Evet. Ne yapabiliyormuş?
Ekleme yapabiliyormuş.
Evet, ailecek konuşarak iletişim kurabileceğimiz çok güzel bir oyun.
Bir oyun.
Şimdi hem oynayalım hem de oyunu size tanıtalım.
Ben başlıyorum. Ben bunu istiyorum. Şu anda karşında duran kişiye ne söylemek istersin?
Şöyle koyalım. Evet, çok güzel bir soru. Şu anda karşında duran kişiye ne söylemek istersin?
Ne söylemek isterim? Haydi gel oyun oynayalım derim. Karşımdaki kişi. Çünkü oynadığımız için onu davet ederim.
Evet, ben de senin bu soruna karşılık. Evet, oyun oynayalım. Sen ne dersin?
Ben de iki kişi eğer oyun oynamak istiyorsa onlara katılmak istiyorum.
Okey. Biz oyun oynamak istiyoruz ve oynuyoruz. Şimdi ailenin ikinci küçük üyesi benim.
Evet.
<laughs> Bakalım ben de ne çıkacak? Doğru ve yanlışa nasıl karar verirsin? Wow! <laughs> Şimdi zor bir soru. Doğru ve yanlışa eğer son dönemde özellikle beni mutlu ediyorsa doğru, beni mutsuz ediyorsa benim için yanlıştır. Biraz bencilce oldu evet ama bu şekilde düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun Karya?
Ben de benim doğrularıma doğru, yanlışlarıma yanlış.
Oo, çok politik bir cevap oldu.
<laughs>
<laughs> Evet hayatım, sen ne düşünüyorsun?
Ben doğrulara mantıkla, yani doğru ya da yanlış olduğuna mantıkla karar veriyorum. Genelde şeyle karar vermiyorum. Yani duygularla ya da hisle karar verdiğimizde bu yanlış olabiliyor. Bence mantığım uygunsa doğru, değilse yanlıştır.
Yine babamızdan da çok politik bir cevap geldi.
Yok, politik değildir.
<laughs>
Bunları şöyle alıyoruz.
Evet. Üçüncü kartımızı da ailemizin en büyük. <laughs> Ne yazıyor, ne yazıyor? En iyi yaptığım bir şeyden bahset.
Evlenmek.
<laughs>
Pardon. <laughs> En iyi yaptığın şey evlenmek.
Evlenmek. Bir tane tavşana sahip olmak.
Benim gibi yani.
He.
Bunun gibi yani.
Yani gerçekten en iyi yaptığın şey bu mu?
Evet.
<laughs> İlginç.
Benimle en iyi yaptığım şey resim.
Evet.
En iyi yaptığın şey resim. Benim en iyi yaptığım şey sanki bu kanalımızın adından da anlaşılacağı üzere ben hiçbir konuda en iyiyim diyemedim şu ana kadar. O yüzden amatörüm dedim. Ama en iyi yaptığım şey herhalde mütevazilik. Fakat fazla mütevazi olmamak gerekli.
Evet.
Evet, tekrar dönelim.
Küçük rüya.
Bana.
Yani böyle güzel yorumlar yapabileceğiniz minimum 30 dakika sürebilen bir oyundan bahsediyoruz.
Sıra bende mi?
Evet Karya, sıra sende.
Buna güveniyorum. Aile bireylerinde seni rahatsız eden şeyleri söyle.
Aile bireylerinde seni rahatsız eden şeyler.
Televizyon kapanması. Bir.
Televizyonun kapanması.
Evet.
Yani ben de söz kesilmesi, bağırılması beni rahatsız eder. Bağıra bağıra konuşmak, saygısız konuşmak. En çok beni bunlar rahatsız ediyor.
Evet bu.
Televizyonun kapanması beni aksi halde mutlu eder Karya.
<laughs> Beni
Sence
Evet.
mutlu etmez.
muhterem?
Ben de seninle hemen hemen aynı fikirdeyim. Saygısızlığa benim de evet tahammülüm yok. Bu konuda yani en çok rahatsız eden şeylerden bir tanesi o. İkincisi, bir zarar geleceğini gördüğümüz zaman uyarıyoruz ve uyarılar dikkate alınmıyor. Sözler dinlenmiyor. Ben de bu konudan rahatsız oluyorum.
Buraya bir taş mı desek buna? <laughs> Hafiften bir taş oldu sanki.
Çakıl taşı.
Sıra sende anneciğim.
Neyse, sıra şimdi bende. Ben de acaba hangisini seçsem?
Ya alıver hadi.
Evet. Ne diyor? Şu ana kadar aldığın en önemli hediye neydi? Neden? Böyle hızlı cevaplar vermek istiyorum ama zor sorular gerçekten. Şu ana kadar aldığım en önemli hediye Herhalde en büyük hediye bir kadın için anne olmaktır. Bu da biraz duygusal bir <laughs> maddi olarak çok fazla hediyelere önem vermem. O yüzden benim için her zaman düşünceler önemlidir diyorum. Bence en güzel hediye anne olmaktı. Kendimi daha güçlü hissettiğim için diyorum. Evet Karya, sen ne düşünüyorsun?
Benim de şu ana kadar hani sevdiğim bir hediye şöyle bir şey. Bir annem olması.
Biz böyle çok romantik takılacağız bu oyun oynarken sanki bir annenin olması. Evet. Ha, bu da bir hediye.
Evet.
Hediye sayılır.
Yani evet, hediye sayılır. <laughs> Bum bum. <laughs>
İşte böyle bir hediyeden bahsediyoruz.
Evet. Tamam.
Karya Simoşik hediyesi bizim için en büyük hediyelerden bir tanesi.
Sence?
Evet.
Evet, aynı fikirdeyiz.
Simoşik hediyesi.
Şimdi sen de hayatım.
Eksilen kartları tamamlıyoruz.
Evet, bayağı kaç kartımız vardı? 60.
64.
Şimdi bütün kartları açmayalım. Biz birazcık daha oynayıp size biraz daha heyecan katıp ne diyor? En sevdiğin oyun hangisi?
Okey.
Diyeceğimi biliyordum.
<laughs> Okey. Okey, ben pek hoşlanmıyorum sanki.
Ben de söyleyeyim.
Evet.
Benim seksek, saklambaç ama hani çok sevdiğim bir oyun ise tabii ki körebe.
Ben dost kazığını çok seviyorum ya.
Ben körebe çok seviyorum.
<laughs> Ve yakan top. Ay, çocukluğumun oyunu.
Evet, bu voleybol arkadaşlar.
Ya satı.
Burada maalesef hani oyunu kapatmak zorunda kaldık ki size daha çok heyecan verebilmek için.
Evet. Hmm. O. Heyecanımızı biz devam ediyoruz.
Evet.
Biz bu oyunu çok beğendik.
Umarım siz de beğenirsiniz.
Evet, çok eğlenceli, ailecek oynanabilecek ve iletişim
Yol açmayın.
<laughs> problemlerini yok edebilecek, azaltabilecek güzel bir etkinlik.
Oyun.
Biz herkese tavsiye ediyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
İyi bakın. Abone.
Herkese selamlar, sevgiler. Kanalımıza destek için abone olmayı, bir sonraki videolardan da haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. <laughs> Kakayı.